Evet, on dokuzdayız arkadaşlar. Aşağıda üç ilin kilometre kare cinsinden arazinin yüzde kaçının yerleşim için kullanılabildiği ve bu illerin nüfus sayıları verilmiştir. Tabloda verilenlere göre üç ilin kullanılabilen arazilerine göre kişi başına düşen alan en fazla olan il ile en az olan illerin kişi başına düşen alanların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A iline bakacak olursak hemen düzenleyelim. beş üzeri üç e, çarparsak beş üzeri yirmi bir. Bunun yüzde yirmisini kullanabiliyormuşuz. yüzde yirmi demek arkadaşlar yirmi bölü yüz, yani bu da bir bölü beştir. Demek ki burada beş üzeri yirmi kullanılabilen arazi varmış. Şöyle alalım. Bu on üzeri iki, altı ile çarparsam on üzeri on iki oldu. yüzde biri yani bir bölü yüzü bir bölü yüz de böyle yazabilirim arkadaşlar. Bu da on üzeri on olur. Bunu düzenleyelim kullanılabilen yüzde yirmi beş, iki üzeri altı, iki üzeri yirmi dört bulduk. Bu da yirmi bir, yüzde yirmi beş arkadaşlar bir bölü dörttür. bir bölü iki üzeri ikiden iki üzeri yirmi iki bulduk. Şimdi bu toplam alan kişi başına düşeni bulmak için beş üzeri yirmiyi burada kaç kişi var arkadaşlar? dört, beş üzeri on iki böldüğümde burada beş üzeri sekiz düşecekmiş kişi başına. Burada on üzeri onu kaça bölmem gerekiyor? bir, iki, üç. iki ile çarparsam on üzeri altı, on üzeri dört. Bu arkadaşlar iki üzeri yirmi iki idi. Kime bölmem gerekiyor? beş, iki üzeri ona. Bu da iki üzeri on iki. Şimdi burada en büyük en küçük kıyasını yapmam gerekiyor. Bunu nasıl kıyaslayabilirim? Tabanları eşitleyemeyeceğim için üstlerini eşitlemeye çalışırım. Üstlerinde nasıl eşitlerim? En büyük ortak bölenleri dörttür üstlerinin. Bunu şöyle yazabilirim. beş üzeri ikinin dördü. Bu zaten on üzeri dört. Bu da iki üzeri üçün dördüncü kuvveti. Bu arkadaşlar kaç oldu? yirmi beş üzeri dört. Da şuraya yazalım. yirmi beş üzeri dört. Bu ne oldu? on üzeri dört. Bu da ne oldu arkadaşlar? iki üzeri üçtü. sekiz üzeri dört. Demek ki en büyük yirmi beş üzeri dört.
En küçük sekiz üzeri dört. Benden istediği neydi? Çarpımlarını istemiş. Üstlerimi aynı, tabanlarımı çarpacak olursam ne yaparız? Ya direkt şöyle yapalım. En sade halde alalım. beş üzeri sekiz çarpı iki üzeri on iki. Bu da üstlerini eşitlemem gerekiyor. iki üzeri dört çarpı beş üzeri sekiz çarpı iki üzeri sekiz. Bu da on altı çarpı on üzeri sekiz olarak bulacakmışız. Cevabımız A seçeneğiymiş arkadaşlar. yirminci soruda görüşmek üzere.